Fırça atar ya bir şey başka bir şey olur. Tam tersini söyler. Diyor ki iki serserinin böyle bir laf etmesi, Almanya ile ilişkilerimiz çok gergin bu arada. Yani Deniz Feneri dolayısıyla o dönem için söylüyorum. İki serserinin böyle bir laf etmesi Türkiye'de başbakanı suçlamaya yetecek bir delil mi? Çünkü o sırada başbakanın bu işte içinde olduğu, bu işi koruduğu yönelinde haberler çıkıyor. Başbakan bunu reddediyor. Veya diyor ki Türkiye'de bir Alman üzerinde on kilogram eroinle yakalansa bunu bana Angela Merkel, yani Alman başbakanı verdi dese ne düşünürsünüz? Siz Angela Merkel'i bu eroin kaçakçılığıyla suçlar mısınız diyor. Ben de Bülent Bey'e diyorum ki Sayın Bülent Arınç, eğer o on kilogram eroinle yakalanan adamın çoluğu çocuğu onlarla içli dışlıysa, kendisi onlarla on beş yıllık dava arkadaşı varsa, kendisi bunu bu kadar korumaya kollamaya çalışırsa Angela Merkel Almanya'da bir gün iktidarda kalamaz. Bir gün iktidarda kalamaz. Öyle Almanya'daki Türkiye'deki gibi medya yok. Direkt bunları manşetten taşırlar. O medyada işte hükümetle ilişki içinde olmadığı için vergi cezası kesmekte zorlanırsınız. Hatırlayın işte Helmut Kohl'un başına gelen bir milyon dolar bağış aldığı adam istifa etti gitti.
Evet.
Ben böyle bir özetleyeyim, sonra detayına gireceğiz. Biraz uzun özet oldu ama hikaye çok uzun yani ben yapacağım bir şey yok yani yolsuzluğun hikayesi çok uzun.
Tabii yo yo.
Bu arada Doğan Medya bunu manşetten verdi bu şey işini, e, Deniz Feneri işini. Ne oldu? Doğan Medya'ya vergi cezası gitti. Doğan Medya sadece vergi cezası da gitmedi. Hatırlayın o zamanki konuşmaları. Ceyhan'da bir rafineri işi var. Bu kirli enerji işlerinin başka bir şeyi. O M V diye de bir Avustralyalı şirket var. Bu Avusturyalı şirketle birlikte Doğan Medya orada rafineri yapmak istiyor. Sayın Başbakan'ın şu lafını hiç unutmuyorum. Biz onu bizim Çalık'a söz verdik. Şimdi bizim Çalık nereden geçiyor? Çalık Holding'in yöneticisi Sayın Başbakan'ın damadı. Ve Sayın Başbakan kendisine emanet edilen, yani bizim de vergilerimizle emanet ettiğimiz o yetkiyi ihale mihale yapmadan Sayın Çalık'a, bizim Çalık'a söz vermiş oluyor. Ve böylece Aydın Doğan'la A K P birbirine girdiler. Aydın Doğan yaklaşık beş milyar lira, yani üç milyar dolara yakın bir vergi cezası ödedi o manşet yüzünden. Bu arada Almanya ile de ilişkilerimiz çok geriliyor. Marco Weiss diye bir çocuk var. Marco Weiss de e, Alanya'da tatil yaparken bir İngiliz kızına tecavüz ettiği iddiası var. iki yüz kırk yedi gün hapiste kalıyor. Hatta Türk cezaevinde iki yüz kırk yedi gün diye bir kitap yazıyor. Almanya'da kıyametler kopuyor. Bu çocuk Türk cezaevinde kaldığı için ve bu pazarlıklar da biz bizimkiler, yani bu bizim A K P var ya, hani bizim A K P el altından pazarlık yapıyor. Siz biraz bize şeyde bu Deniz Feneri'nde kolaylık gösterin. Biz de Marco Weiss'te de kolaylık gösterelim diye Alman Büyükelçisiyle görüşmeler o zaman basına yansıyor. Ve o sırada Deniz Feneri ile alakalı karar açıklanıyor. Mehmet Gürhan beş yıl, Mehmet Taşkan iki yıl dokuz ay, Firdevsi Ermiş'te bir yıl on ay insanları dolandırarak para toplama konusunda Almanya'da hüküm giriyorlar. Ama orada hakim Johann Müller'in ağzından çıkan çok ilginç bir şey var. Diyor ki Bunlar diyor gerçek suçlular değil. Bütün ipler Kanal yedinin elindeydi. Gürhan ve Taşkan Kanal yedinin özellikle de Zekeriya Karaman, İsmail Karahan, Mustafa Çelik ve Zahit Akman'dan gelen talimatlara göre hareket etti. Deniz Feneri diye bir dernek Almanya için söylüyor, hukuken kurulmuş olsa dahi gerçekte yoktu, çölde seraptı. Yani ve diyor ki gerçek suçlar Türkiye'de. Türkiye'de işaret gösterdiği de işte bu adını verdiğimiz insanlar. Ve kırk bir milyonluk avroluk bir inceleme yapılıyor. on altı milyon avro ile ilgili ciddi şüpheler var. Bunun üç nokta altı milyon avrosu izine rastlanamayan para, beş nokta üç milyonda şirketlere giden para. Bu şirketlerin bir kısmı işte Baltic Christina adlı kendilerine gemi almışlar, ev almışlar, araba almışlar. Şimdi ben şunu söyleyeyim değerli izleyiciler. Yoksula giden bir kuruş para kimden giderse gitsin bizi mutlu eder. Çünkü biz sol kültürden, halkçı kültürden gelen insanlarız. Bir çocuk bir bardak fazla süt içerse bu bizi sadece mutlu eder. Bizi üzen ne? Ya bunlar ne yardım yapsalar, kömür yardımı yaptılar, yapılan yolsuzluğun haddi var, hesabı yok. Benim devlet hayatıma mal oldu, raporunu ben yazdım. Süt dağıttılar, rezaletin biri bin para, işte her şey ortada. Gittiler milletten zekat parası topladılar, işte deminden beri özetinin özetinin özetini anlatıyorum, yine on dakika sürdüğü bir şey. Ben bunlar şimdi sürekli diyor ya biz böyle Müslümanız, biz böyle haş. Ben sadece diyorum ki bir Maun suresini okuyun. Maun suresini Türkçe okuyun çünkü bunlar okuduğunu da anlamıyorlar. O Maun suresinde bu yetimin hakkını yiyenlerle alakalı ayetler var. O Maun suresini bir daha okusunlar. Bizim onlara niye bu konularda çok öfkeli olduğumuzu, hem uluslararası etik ahlak aynı zamanda yerel değerlerimiz açısından niye bu kadar öfkeli olduğumuzu anlayacaklar diyorum. Ve ben daha öykü devam ediyor. Daha özel kalemler, özel kalemler bir sürü şey var ama sevgili Bülent Tezcan'a dönüyorum. Ne düşünüyorsunuz bu Deniz Fener konusunda?
Evet.
Bülent abi buyur.
Teşekkür ederim. Önce bütün seyircilerimize merhaba diyorum. Bu e, bizleri izleyen e, vatandaşlarımızı selamlıyorum. Sana da teşekkür ediyoruz. Böyle önemli bir konuyu böyle güzel bir sohbet ortamında açtığın için tekrar bazı şeyleri hatırlayacağız.
Ben teşekkür ederim. Ha.
O güzel sunuşun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Şimdi Deniz Feneri'ni uzun zamandan bu yana konuştuk, konuşuyoruz. Deniz Feneri'ni aşağı yukarı vatandaşımız birçok boyutuyla biliyor ama şöyle bir derli toplu Deniz Feneri deyince neyi anlıyoruz onu bir paylaşmak istiyorum seyircilerimizle. Şimdi yüz yılın bağış yolsuzluğundan bahsediyoruz. yüz yılın bağış. Adı böyle.
Almanya'da bu ifade kullanıldı zaten.
Tabii tabii adı böyle. Almanya'da bu ifade kullanıldı. yüz yılın bağım, e, bağış yolsuzluğu. Şimdi önümüzde uluslararası anlamda örgütlenmiş bir yolsuzluk çetesi var. Adını böyle koyalım. Uluslararası örgütlenmiş bir yolsuzluk çetesi var. Niye uluslararası diyorum? Bunun bir kere her şeyi bir kenara bırakın iki ayağı var. Birincisi Almanya ayağı, öbürü Türkiye ayağı. Şimdi Almanya ayağında çok ilginçtir. İsimler birbirinin paraleli, sadece uzantıları değişiyor. Kişiler birbirinin aynı Aynı yerlerde birbirine benzer kişiler şirketlerde bir araya gelmiş. Almanya'daki ayağının adı Deniz Feneri E V dediğimiz ayak ki iddianamesi düzenlendi, yargılandılar, ceza aldılar. Alman mahkemeleri hukuken, Alman hukuk sistemi, adalet sistemi gereğini yaptı, cezayı verdi. İkinci ayağı, Türkiye'deki ayağının da adı Deniz Feneri, Feneri Derneği. Bakın, birisi Deniz Feneri E V, öbürü Deniz Feneri Derneği.
E V zaten kamu yararı dernekmiş. Ha.
Şimdi iki tane ayağı var bunun ve bunlar birbirinin paraleli. Kurucuları aynı, bir bağış toplayanları aynı, parayı oradan alıp buraya gönderenler aynı. Şimdi bu bir organizasyon, uluslararası bir organizasyon. Onun için diyorum bu yüz yılın bağış yolsuzluğunu uluslararası örgütlenmiş bir yolsuzluk çetesi yaptı, gerçekleşti. Zaten kırk milyon euro, yirmi milyon euro farklı farklı rakamlarla ifade ediliyor. Böyle büyük çapta bir yolsuzluğu, böyle bir organizasyon olmadan yapmanız mümkün değil. Parayı taşıyamazsınız.
Evet.
Parayı saklayamazsınız. Nereye koyacağınızı bilemezsiniz. Şimdi bakın, bu organizasyonun dört ayağı var. Bunları bir hatırlayalım birlikte. Biraz önce de siz zaten e, izah ettiniz. Şimdi bu ayaklardan birincisi İslam'ı sömüren sermaye. İslami holdingler, İslami sermaye diyoruz ya. Bir değiştirelim adını isterseniz.
Evet.
İslam'ı sömüren sermaye.
Dini İslam'ı söyleyen, evet.
Çünkü İslam'da İslam'da böyle bir şey yok. Bunlar dini kullanan, İslam'ı kullanan, İslam'ı sömüren ve o şekilde fakirin, fukaranın, yoksulun hakkıyla, inançlarıyla zenginleşen bir güruh.
Evet, çok haklı.
İslam'ı sömüren sermaye. Şimdi bunlara bakın. Bunun da aynı şekilde bu yolsuzluk çetesinde olduğu gibi bir Türkiye ayağı var, bir Almanya ayağı var. Bu sermayedeki şirketlere bakın. O şirketlerin Türkiye'de ayakları var, Almanya'da ayakları var. Yimpaş'tır, Kombasan'dır, hani İsma, İslami holdingler denen holdingler var ya, biraz önce bahsettiğiniz Beyaz Holding vesaire. Şimdi bunların iki ayağı var. Bu iki ayakta Türkiye'de ortakları var, şirketleri var. Benzer isimlerde Almanya'da şirketleri ve ortakları var. Demek ki birinci ayak İslam'ı sömüren sermaye. Şimdi ikincisi, bunlar insanların dini duygularını, fitre, zekat, iba, e, kurban gibi ibadet anlayışlarını e, ve İslam inançlarını kullanarak insanların e, dişinden, tırnağından, alın teriyle, çocuğunun rızkından kenara koyup biriktirdiği tasarruflarını toplayan gruplar bunlar. Şimdi bu sermayeyle, bu parayla ikinci ayak medya ayağı. Bir medya yayın kuruluşu ayağı var.
Evet.
Biraz önce siz bahsettiniz. Şimdi bu yayın kurulunda aynı paralellik devam ediyor. Dikkat edin. Almanya'da Kanal yedi Int International.
Yü, evet.
Kanal, şimdi ona geleceğim.
Euro yedi de diyorlar ona. Ha.
Kanal yedi Int televizyonun adı.
Hı hı.
Bu Kanal yedi Int önce Medya yedi diye bir medya kuruluşu tarafından açılan bir televizyon. Daha sonra adını değiştiriyor, Euro yedi oluyor.
Evet.
Süreç bu. Hı. Şimdi alalım bu Almanya ayağı. Türkiye ayağına bakalım. Aynısının Türkiye ayağında inti atın uzantısını. Hı. Kanal yedi inti, Kanal yedi.
Evet.
Televizyonun adı Kanal yedi. Kanal yedi televizyonu doksan üç yılında Yeni Dünya İletişim Anonim Şirketi diye bir şirket kuruluyor.
Evet.
Bu şirket bu yayın kuruluşunu, Kanal yedi'yi yayına hazırlayan şirket, doksan dört yılında Kanal yedi yayın hayatına girdiğinde rahmetli Necmettin Erbakan Cihadın Sesi diye ilan etmişti.
Çok doğru.
Hatırlayın, Cihadın Sesi diye ilan etmişti. Tıpkı Medya yedi, Euro yedi oldu ya, adını değiştirdi Avrupa'da. Aynısını bizimkiler de burada aynı paralellikte e, Yeni Dünya İletişim Anonim Şirketi'nin adı daha sonra Hayat Görsel Yayıncılık Anonim Şirketi'ne dönüşüyor.
Çok doğru.
Şimdi paralelliğe dikkat edin. Deniz Feneri E V Almanya'da, Deniz Feneri Türkiye'de. Kanal yedi International Almanya'da, Kanal yedi Türkiye'de. Onun medya kuruluşları Almanya'da, yani şirketleri, bunun yayın şirketleri Türkiye'de. İkinci ayak bu şekliyle oturmuş. Üçüncü ayağı hayır kuruluşu ayağı, İslami sermaye dedik. Yayın kuruluşları dedik. Üçüncü ayak hayır kuruluşu, aslında hayırsız kuruluş bunlar. <laughs> Adı hayır kuruluşu. Çünkü Almanya'da Deniz Feneri E V, Türkiye'de de dernek olarak örgütlenen Deniz Feneri Derneği. İsimler aynı.
Evet.
Sadece birinin sonunda E V var, birinin sonunda dernek var. Dördüncü ayağı, tabii bu kadar sistemi kurmak için bir güce ihtiyaç var. Kimler hı hı. kuracak? Dördüncü ayağı siyaset ayağı. Hı. Dördüncü ayağında, siyaset ayağında kimler var? Bakın bunları ben söylemiyorum. Bunlar Almanya'da Deniz Feneri E V davasının iddianamesinde yazan hususlar. Alman savcısının hı hı. iddianamesinde ve Alman mahkemesinin söylediği hususlar. Siyaset ayağında A K P var. Bir, İktidar Partisi, Adalet ve Kalkınma Partisi.
Hı hı.
Recep Tayyip Erdoğan var, başbakan.
Evet.
Siyaset ayağında. Beşir Atalay var. İsimlere dikkat edin. Biraz önce Beyaz Holding'in namı diğer Köstebek.
Namı diğer Köstebek.
Biraz önce Beyaz Holding'in ortaklarını saydınız ya.
Hı hı.
O Beyaz Holding'in ortaklarından, eski ortaklarından bir tanesi de Beşir Atalay'dır.
Tabii. İlk ortaklarından biri Beşir Atalay.
Eski ortaklarından bir tanesi. Evet. Bir başka siyasetçi ayağı Veli Korkmaz var. Örnek olarak sayıyorum, çoğaltabilirim.
Kırıkkale Belediye Başkanı.
Kırıkkale Belediye Başkanı ve namı diğer Köstebek'te Beşir Atalay İçişleri Bakanı iken biraz sonra konu, sohbet edeceğiz.
Hı. Süha abi o konuda uzman, ona döneceğiz, evet.
Süha Bey ayrıntılı anlatacak savcıların başına gelenleri. O savcıların yapacağı aramayı e, İçişleri Bakanı Beşir Atalay'ın koruma müdürünün telefonla ihbar ettiği, haber verdiği Kırıkkale Belediye Başkanı. O da gidiyor e, Deniz Feneri ortaklarına haber veriyor. Aman arayacaklar televizyonu diye. Bir başka ayağı Mehmet Gürhan, Zekeriya Karaman, Zahit Akman.
Hı hı.
Şimdi bunlar, evet daha uzatabiliriz.
Firdevs Sevmiş.
Bunlar Almanya ayağında da aynı isimler, Türkiye ayağında da aynı isimler. Niye bu kadar iddialı bir şey söylüyorum? Yani A K P siyaset ayağında Recep Tayyip Erdoğan, açsınlar internete girsin bütün vatandaşlarımız, A K P'liler de girsin. İddianameyi bulmak zor değil şimdi. İnternetten Deniz Feneri E V iddianamesi dediğinizde Türkçe tercümesini bulmanız mümkün. Orada çok açık, o kadar güzel anlatmış ki Alman savcılar. Önce iddianameyi hazırlarken e, İslam dininde yardım geleneğini anlatmışlar. Yardımın ne olduğunu, nasıl yardım yapılır, yardımın ne anlama geldiğini, komşusu açken tok yatmanın ne kadar kötü olduğunu, yani bizim dini inançlarımızı anlatmış, incelemiş. Ondan sonra da bunu kullanarak insanların o yardım duygularını, dini inançlarını kullanarak bunların nasıl bu paraları topladıklarını anlatmışlar ve sonunda iddialı bir şey söylemişler. İddianamede söylüyor. Diyorlar ki bu paralar başbakana götürülmek üzere sanıkların, şüphelilerin, sanıkların ifadelerinden e, iddianameyi almışlar.
Hı hı.
Başbakana götürülmek üzere bu paranın şu kadarını aldık gönderdik diyor. Başbakan parantez içinde iddianamede de belirtmişler. iki bin üç yılından bu yana Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'dır diye iddianameye yazmışlar. Bu paralar, birincisi bu paralar Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kuruluşu ve finansmanı için kullanıldı.
Hı hı.
Partinin finansmanında kullanıldı diye iddianamede yer alan hususlar. Dolayısıyla organizasyonun adını doğru koymamız lazım. Burada e, dört ayağıyla İslami İslam'ı sömüren holdingler, yayın kuruluşları, hayırsız hayır kuruluşları ve siyasetçi ayağından oluşan uluslararası e, bir yolsuzluk çetesiyle karşı karşıyayız.
Hı hı. Şimdi bu uluslararası yolsuzluk çetesiyle ilgili Almanya'da iki bin yedide bir dava açıldı.
Evet.
Dava açıldıktan sonra Türkiye'de bunun kimsenin haberi yokken Cumhuriyet Halk Partisi gitti. Bu davanın açıldığını söyledi ve uzun zaman Türkiye'de bir işlem yapılmadı. Hatta kaplumbağaya yüklesen gelir şeklinde Deniz Bey'in bu konuda bir açıklaması vardı.
Evet.
Ondan sonra zor bela Türkiye'de bir dava açıldı. Abi ne oldu ondan sonra bu Türkiye'de açılan dava?
Şimdi <clears throat> ben de sözlerime başlarken bizi izleyenlere iyi akşamlar diliyorum.
Tamam.
Bir de biraz önce unuttunuz herhalde, ben sizin adınıza da söyleyeyim.
Hı.
Dün Anneler Günü'ydü.
Ha, <laughs> evet.
Eli öpülesi kadınlarımızın Anneler Günü'nü de kutluyorum burada. Şimdi Aslında e, olaya biraz da tanıklık boyutunda başlamak istiyorum. Çünkü e, Almanya'da bu Deniz Feneri olayı patlak verdi. Türkiye'de tam bir duyarsızlık var. Hiçbir soruşturmaya girişen yok. O esnada ben de Ankara Cumhuriyet Savcısıydım.
Hı, evet. Tabii de mesleki olarak.
Ve e, bir gün <clears throat> e, bir dilekçeyle başvuruda bulunuldu, suç duyurusunda bulunuldu. E, hatta o anda adliye içerisinde işte bu soruşturmaya kim bakacak konusu gündeme geldi.
Hatırlıyor musunuz kimin bulunduğunu?
Yanlış anımsamıyorsam İşçi Partililer e, suç duyurusunda bulunmuşlardı.
Ha, evet.
Mehmet e,